İslam Resulü Kibriya'dır. Resulü Kibriya İslam'dır. Kur'an Allah kelamıdır. Resulullah Allah kelamının canlısıdır. Daha açık bir lisanla söyleyeyim. Resulullah Allah kelamının canlısı, canlı Kur'an'dır. Biz onu biliriz. Bitti. Ona buna değil. Ona bakacaksın. Geldi bir kadıncağız. Ya Resulallah efendim ben çok günahkarım. Cevap yok. Bakıyor sadece. Evet. Çok günahkarım. Tövbeye geldim. Dinimi de değiştireceğim. İslam olmaya geldim. Niçin? Senin o kızın olan Fatıma'yı bir kerecik gördüm de onun için diyor. Veçesine hayran kaldım. Nasıl oldu? Sen diyor benim evime gönderdin ya. Açık söyleyeyim mi? Kadın fahişeydi, fahişe. Evet. Resul-i Kibriya dedi ki Hazreti Fatıma Zehra kainat güzelidir ha. Hem ahiret hem dünya kainat güzelidir. Öyle bir güzellik vermiş Allah ona. Resulullah parçası ya. Ene Fatıma minni ve ene min diyor. Fatıma benden, ben Fatıma'danım. Huzur Risalet Penahiye dahil olduğu zaman koca kainatın fahri ebedisi ayağa kalkarak karşılıyordu Hazreti Fatıma Zehra'yı. Niçin acaba? Neden? Çünkü İslam kadar kadına ehemmiyet veren hiçbir müessese yoktur. Ondan. Onun işaretiydi o. Onun için cennet annelerin ayağı altındadır buyurdu. Neyse, anlayana söyledik. <clears throat> Git dedi filan kişinin evine, bir ziyaret et. Gitti. Bir tanesi başkasının evine. Baktı seccade üstüne, Allah beseni Allah, Allah beseni Allah, selamun aleyküm rahmetullah. Buradan bir taş alıyor oraya koyuyor, bakıyor. Allah otur diyor Hazreti Fatma'ya, Allahu Ekber. Ha, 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 ha. Namazı bitti. Ne konuşma ne bir şey, o da oturdu sıkıldı artık. Ennet, efendim müsaadenizle dedi. Tık kaçtı geldi. Ne gördün? Devamlı namaz kılıyordu. Yalnız anlayamadığım bir şey var babacığım. Nedir? Camdan bakıyor karşıki eve, bu taraftan bir taş koyuyordu buraya. Pekala. Bir de o karşıki eve gitti. Bir de oraya gitti. Kadın kapılardan, elden ayaktan karşıladı. Fahişeydi o. Elden ayaktan karşıladı. Aman dedi ya Rabbi. Şems-i Hakikati Muhammediye'nin parçası evime geldi. Ne demek? Ben bu evi kapatırım ya Fatıma. Üzerine bir de levha asarım. Allah'ın cenneti burasıdır derim dedi. O fahişe var. He, burasıdır. O da öyle karşıladı. Geldi onu da anlattı. Ne oldu? Beni böyle böyle karşıladı. O gördüğün namaz kılan var ya, ikide bir de bakıp taşı koyuyordu buraya. Evet. O kadının evine kaç tane erkek girdi, kaç tane erkek çıktı, onun hesabını yapmakla meşguldü. O namaz kılmıyordu dedi. Yatıp kalkıyordu. Evet. Ya o fahişe, benim parçam olan Fatıma'ma bu izzeti, bu ikramı yaptı. Alemi ahirette ona hususi mahiyette ikramı ben yaparım dedi Allah Resulü. Hadi bak, kadın beş dakika sonra geldi eve. Dedi ya Resulallah beni affet. Seni Allah affetti. Bana kalmaz. Biz her şeye hay hay deriz. Buyurun. E peki ben cehenneme gider miyim? Ben cehenneme giden, cehennem yok mu? Var. İnkarımız yok ki. Cehennem var. Kime var? Kafire. Mümine cehennem yok.
Mümine cehennem yok kardeşim. Kafacığına koy. Bırak adamcağız, bırak yaptı saçı. Mümine cehennem yok. Allah Resulü öyle diyor. Ben demiyorum. Çağırdı kadın. Gel bakayım buraya. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah de. Hadis-i şerif söylüyoruz ya. Kendimden atmıyorum ki. Madalya mı takacaklar bana yani? Kim girer bu yükün altına? De bakayım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Dehalel cennet dedi iki cihan serveri. Men, bak gene men, elfazı umumdan kim olursa olsun. Men, kale dedi, kırık mana vereyim sana. Men kim ki kale dedi. Ne dedi? La ilahe illallah dedi. Dedi mi? Dedi. Dehalel cennet. Cennete girer. Bitti o kadar. Allah Resulü öyle diyor. Sen şimdi cennet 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 diye tutturma. Önümüzde Berat geliyor. Berat. Oradan oraya atlayacağız ama biçimlendi laf da onun için söylüyorum. Kudret öyle getirdi. Ne demek Berat? Ne demek Berat? Berat'ın Türkçesi. Nişan demektir. Nişan, kağıt parçası değil. Nişan, madalya, rütbe. Berat o demektir. Bu rütbeyi nasıl beşeriyet birbirine verirse maddede beşer rütbe verir. Mana rütbesini de adama Allah verir. Mana rütbesini de adama Allah verir. Beşer elinden olmaz o. Allah verir onu. Ha. Şimdi bizim Müslüman camia ne yapıyor? Efendim diyor, ben diyor beratımı alacağım. Solumdan alırsam o sene ölürmüşüm. Öyle diyor. Bırak böyle saçma sapan şeyleri, İslam'da yok böyle şey. Yok solumdan alırsam ölürmüşüm, sağımdan alırsam amuda kalkarmışım. Böyle saçma şey olmaz. Bunları getirip getirip İslam'a yükleye yükleye bu hale geldi zaten. Yükleye yükleye bu hale geldi. Hayır, öyle değil. Eğer düşünmek istiyorsan asıl olanı söyleyeyim, Allah Resulü'nün lisanından da onu düşün. Acaba hiç olmazsa bu seneye kadar beni getiren Allah defteri ilahiyesine benim ismimi kaydetti mi? Düşün, onu düşüneceksen onu düşün. Bana insan diye bir rütbe verildi mi? Onu düşün.